Ağzına kadar su ile dolu kabın içinde esnek bir balon ip yardımıyla şekildeki gibi bağlanmıştır. Bu durumdayken kabın tabanındaki sıvı basıncı P, ipteki gerilme kuvveti T ve balondaki gazın basıncı Px olmaktadır. Kabın tabanındaki musluk sabit debili ve T sürede H çarpı S hacmindeki sıvıyı boşalttığı bilindiğine göre musluk 2T süre açık kaldığında yargılarından hangileri doğrudur? Birinci öncülümüz ne diyor? Kabın tabanındaki sıvı basıncı 3P bölü 4 kadar olur. Bakalım arkadaşlar. Başlangıçta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8H'lık bir sıvım var. Yani 8HDG'ye ben ne demişim? P demişim. Musluğu ben açtım. 2T süre boyunca açık kaldı. T sürede H çarpı S dışarı akıtıyorsa 2T sürede 2H çarpı S. Yani buraya kadar sıvının gelmesini bekliyorum. Oraya kadar sıvı gelmiş olsaydı ne olurdu? 6HDG'ye X derdim. Şöyle düzeltelim. X derdim ve şuradaki HDG'lerden direkt kurtulabiliriz. 8x eşittir 6P ise X eşittir 3P bölü 4 derdim. Ama buna sakın sazan gibi atlamıyoruz. Neden? Çünkü balonun üzerindeki sıvı basıncı azalacak. Balon bir miktar daha şişirecek ve şiştiği kadar sıvıyı yukarıya doğru taşıracak. Dolayısıyla su seviyesi artık bu noktalardan birine kadar gelir. Son durumda yani 2T süre açık kaldığında kabın tabanındaki sıvı basıncı 3P bölü 4'ten daha büyük olacak. O yüzden bu ifade yanlıştır. T ip gerilmesi artar diyor. Evet. Çünkü bizim balonumuz ne oldu arkadaşlar? Bizim balonumuz şişti. Balonumuz şiştiğinden dolayı balona yukarıya doğru etki eden kaldırma kuvveti ne olur? Artar. Kaldırma kuvveti neydi? V batan çarpı D sıvıydı. V batan artacağından dolayı kaldırma kuvveti de artar diyebiliriz. Balonun içindeki gaz basıncı azalır. Balonun üzerindeki sıvı basıncı azaldığından dolayı balonun içerisindeki gaz basıncının da azalacağını çok rahat bir şekilde söylemek mümkün arkadaşlar. Ya da şöyle de diyebilirsiniz. Daha önce balonun üzerinde ne kadarlık bir sıvı vardı? Mesela atıyorum şu noktaya kadar bile alsam 1, 2, 3, 3 HDG'yi dengeliyordu bizim balon. Artık onun üzerindeki sıvı miktarı azaldı. Dolayısıyla sıvı basıncı azalacağından dolayı balonun içerisindeki Px de ne olmuş olur? Azalmış olur. Cevabımız ne olacak? 2 ve 3 olacak.